Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün mayasız çok güzel kabaran bir pişi tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerimiz 1 çay bardağı kadar yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 yumurta, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 kabartma tozu ve aldığı kadar un kullanacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Bütün malzemelerimi karıştırma kabıma aldım. Karıştırmaya başlıyorum. Hepsi birbirine karıştıktan sonra yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğim. Hamurumu hazırladım. Orta sertlikte bir hamur yoğurdum. Üzerine bir bezle örtüp yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirelim. Sonra merdane ile açıp istediğiniz şekli verip kızartalım. Hamurumuz dinlendi. Şimdi hamurumdan bezeler alıp merdane yardımıyla açacağım. Hamurlarımın tamamını açtım. Bu şekilde şimdi kızgın yağda kızartacağım. Evet, hamurlarım kızardı. Çok güzel. İşte balon pişiler. Sizler de yapın, kaçırmayın bu lezzeti diyorum. Evet, hamurlarım hazır. Nasıl güzeller anlatamam. Şöyle puf puf gerçekten. Sizler de yapın kahvaltılarınıza. Mutlaka deneyin. Kesinlikle içerisine yağ çekmiyor. Hatta size şöyle bir tane iç kısmını göstereceğim. Bakın. Bu şekilde. Yapanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Hoşça kalın.